Yoros Kent Ormanı, Ordunun turizm destinasyonları arasında en önemli lokasyonlardan bir tanesi. 12 ay turizm dedik ve bu kapsamda geliştirdiğimiz alanlarımızdan bir tanesi de Yoroz oldu. Bu kapsamda Yoroz'un mevcut bulunan merdivenlerini, basamaklarını yenileyerek daha iyi bir duruma getirdik. Aynı zamanda merdivenli yürüyüş yoluna alternatif olarak az meyilli yukarıya zirvenin biraz daha altına varacak bir yol oluşturduk. Bu yolda yürüyüş yapmak atla gezinti ve bisiklet safarisi yapmak çok keyifli hal aldı. Bugün de Ordu Bisiklet Safari Kulübü ile Yoroz Ormanı'na bisikletli safari turu düzenledik. Bugün Ordu Safari Kulübü ile gerçekleştirdiğimiz etkinliğimiz keyifle geçmekte ve tüm orduları hatta doğa severlere Yoroz'a davet etmeyi ve buraya gelmeyi ziyaret etmeyi bekliyoruz. Ben Murat Arslan, Bisiklet Safari Gençlik ve Spor Kulübü Başkanıyım. 2013 yılında kurulan kulübümüz 2013 yılından beri planlı etkinlikleriyle ordumuzda Karadeniz'imizde de tanınan bir kulüptür. Bugün de yine Ordu Büyükşehir Belediyemizin Yoruz Kent Orman projesi kapsamında buraya davet edildik. Kendilerine teşekkür ediyoruz bizleri davet ettikleri için. E güzel bir etkinlik oldu. Yaklaşık 25 arkadaş bisikletli arkadaşla buraya kadar gelebildik. E, hava gayet güzel. Karadeniz havası. Aşağıda e, güneş vardı. Yukarıya çıktık. Sisli, güzel, serin bir havadayız. E, ekip gayet mutlu, keyfi yerinde. E, i̇nşallah bundan sonra da etkinliklerimizi bu şekilde sürdüreceğiz. E, 2012 yılından beri de bisiklet safari kulübünde bisiklet sürmeye çalışıyorum ama son bir buçuk senedir Şekil da görüldüğü gibi evden dışarı çıkamadığımız için kilo aldık. Ama bundan sonra inşallah bisiklet sürmeye devam edeceğiz. Ee, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin e, yapmış olduğu bu çalışmayı da takdirle karşılıyorum. Buraya çok zor şartlarda çıkıyorduk, yoruluruz kent ormanına. Şimdi biraz daha iyi olmuş, en azından arabalarımızla buraya kadar çıkabileceğiz. Çok memnun oldum. Adım Hakan Hacı Salihoğlu, ee, doktorum. Sağlık Müdürlüğü'nde idareci olarak çalışıyorum, 7 yıldır Ordu'dayım. Ordu'ya geldikten sonra bisikletle tekrar tanıştım çocukluktan sonra. İşe gidip gelirken de bisiklet kullanmayı tercih ediyorum. Büyükşehir Belediye'mize böyle bir etkinlik yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Tekrar Yoroskent Ormanı bu vesileyle görmüş olduk, zirvesine çıkmış olduk. Bu çalışmalar için de tekrar teşekkür ediyorum.